Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün niye 80 gün civarında, yani 2,5 ayın üstünde video atmadığımı çok fazla yorum geldiği için, çok fazla mesaj geldiği için açıklamak istiyorum. Çünkü birçok videonun altına ve özelden birçok kişi bana bunu yazdı. Hani her videonun altına bir daha yazmak istemedim. Burada genel bir açıklama yapayım. Niye bu şekilde oldu? Gidişatı anlatayım, bir de sonda sizden de bir ricam olacak. Onda biraz duyarlı olursak çok sevinirim. Çünkü bu işte ilerleme anlamında önemli şeyler bunlar. Şimdi neden video atmadığıma geleyim, onu anlatayım. Aşağı yukarı hatta 30 Haziran benim doğum günümdeymiş. Ben onu az önce fark ettim. Rahatsızlandım. Antrenmana gittik Erkan abinin oraya. En son attığım videonun herhalde aynı gün ya da bir gün öncesiydi, bilmiyorum. Orada antrenmanımızı yaptık. Güzel geçti. Ben de iyi bir form yakalamıştım. Yani güzel antrenman yapıyoruz çünkü düzenli, istikrarlı yaptığınız zaman iyi bir yerlere geliyorsunuz. Bu işte her şeyden öte. Yani beslenmesi, uykusu, her şeyden öte istikrar önemli. Tabii hepsi birleştiğinde işler çok başka yerlere gidebiliyor. Ama o düzenli şekilde yapmadığınız zaman bir iki ay herhangi bir şey yaptığınızda bu işler çok iyi yerlere gelmiyorsunuz. Bir yerden sonra duruyor. Kesinlikle duruyor. O yüzden ne yapmak lazım? İstikrarlı çalışmak lazım. Ben de o istikrarı yakalamıştım. Çok fazla yakalayamadığım şeyler uzun zamandır. Güzel gelişim aldım. Böyle hani bu kendime göre çok iyi bir form yakaladığım dönem genelde bu zamanlarda bende oluyor zaten. 2009 muydu yalan olmasın. O arada bir yerde yine bir panik atak, o aralarda bir yerde yine böyle rahatsızlanmıştım. O rahatsızlandığım zamanda da yine aynı şekilde çok iyi bir formdaydım. Hatta şöyle cable'a biceps'e 50 kilo takıyordum. 50 tekrar basıyordum. Ondan sonra kolumu çektiriyordum açması için, açamıyordum. O kadar iyi bir zamandı benim için. Rahatsızlanınca 2 sene boyunca her şeye gitmişti. İşte ilk Erkan abinin orada antrenmanımızı yaptık. Sonradan böyle biraz terliyorsun haliyle ister istemez. Antrenmanı yaptıktan sonra oturduk, sohbet ediyoruz. Büyük bir vantilatör vardı. O benim bu göğüs kısmını biraz rahatsız etti. Ama çok uzakta, yani öyle yakında değil. Bayağı belki bir 4-5 metre, 6 metre ileriden esiyor oradan. Az gelmesine rağmen rahatsız etti. O arada bir yerde böyle bazen nefes darlığı hafiften çektim. Normalde çekmediğim bir şeydir. Biraz da bayağı sıvı almıştım. Bayağı hem de böyle şişirmişti beni. İşte orada bir hafiften bir nefes darlığı yaşadım. Sonra eve gittim. Evde ufaktan tekrarladı. Bir huzursuzluk, kendini kötü hissetme başladı bende. Bu haliyle çok rahatsız ediyor insanı. Yani sonuçta nefes darlığı, o huzursuzluk iyi bir şey değil. Sanırım 3. gündü. Erkan abiden orada yanlış hatırlamıyorsam cumartesi günü maçı yaptık. Salı ya da çarşamba günüydü. Eşim de yürüyüşe çıkmıştı. Dedim, aradım onu, dedim ben dedim acile gideceğim. Bu böyle olmuyor çünkü gerçekten kötü hissettiriyor bana. Baya kötü hissediyorum. Gittik acile. Orada acil bölümünde işte bayağı bekledik. Geç vakitti zaten. Bayağı bekledik orada. Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nde. Beklediğimizde işte içeri girdik. İşte durumu anlattık. Oksijen seviyesi de bayağı düşmüştü bende. Yani ondan nefes darlığı zaten başlamış. Ondan sonra işte bir şeyler verecekti bize doktor hanım. O sırada dışarıdan bir başka doktor geldi. Hani tanımış beni, öyle geldi içeriye. Sordu nedir durum falan gibisinden. Sağ olsun Osman'dı ismi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bize çok ilgilendi o gün zaten. Hatta en son ciddi böyle sıkıntılı bir trafik kazası olmuş. Kendisi ortopedi doktoru orada. Ondan sebep gitmek zorunda kaldı. Biz de O ara zaten hastaneden çıktık. İşte bize bayağı kan tahlilleri, acaba pıhtı mı attı veya başka bir şey mi var gibi böyle birçok tahlil yapıldı. Tomografiye girdik. En son işte serum verdiler. Serumdan sonraydı. Şimdi geldik, bana böyle bir titreme krizi geldi. Yürüyemiyorum, yolda yürüyemiyorum. Titreme krizi geldi ama böyle elim kasıldı. Yavaş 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 böyle zar zor oturdum. Eşim hadi gidelim diyor. Ben oturmaya çalışıyorum orada. Oturduk neyse. Ama bayağı böyle bir titredim. Sonra ben yattım böyle biraz uyudum. O sırada Osman <laughs> sağ olsun doktor bey gene geldi. Kalp doktoru getirmiş. Ona sordular işte. Kesinlikle dediler ilaçlı tomografi yapman gerekiyor. İlaç tomografi yapmak gerekiyormuş. Bu da sebebi şu. Hatta bizim Konya'da Celalettin abi var. O da doçent. Konya Devlet Hastanesi'nde bilek güreşi kendisi de. O da dedi hocam yapman gerekir dedi. Yani o anjiyo yapıyorlar yani anlıyorlarmış yani orada pıhtı var mı yok mu diye önemli. Şimdi bende ciddi bir kötü hissiyat var. Tamamen panik atak belirtisi daha önce yaşadığım için biliyorum. Onun dışında nefes darlığı var. Daha önce buna benzer şeyler zaten çok yaşamıştım ben 2 sene boyunca. Ve orada ben kendimi inanılmaz kötü hissediyorum. Yani öyle bir tarif yok. Yani inanılmaz kötüsünüz böyle. Bazen iyi oluyor, bazen şey oluyor. Orada işte dediler yapman gerek. Şimdi gidiyorum içeriye, ilacı aldım. Her şey tamam, tomografiye gireceğim. Bana diyorlar ki tetikleyebilir panik atak varsa dediler. Eyvah dedim, ben zaten şu anda yaşıyorum bunu. O kadar kötü hissediyorum ki bir de bunu tetikler zaten yandık. O an yani kessen böyle milyon dolar verseler içeri girmezsin, o haldesin. O arada ben işte arazi oldum tabii. <laughs> Dedim eşime yok ben bunu çektiremem dedim, şu anda hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Çünkü tetiklemem var. Şu an çektiririm mesela. Şu an hiç önemli değil benim için. Çünkü o anki psikoloji, o kötü hissiyat tabii ki tedavilerden sonra gidiyor. Hatta benim panik atakla ilgili bir tane de video çekmiştim. Orada ne yaptığımı anlatıyorum. Burada da gene aynılarını yaptım. Kısa sürede Allah'ın izniyle düzeldim. Her neyse ondan sonra arkadaşlar işte gittim eve. Olay artık zaten doktor da söyledi. Bu oksijen seviyesinin düşmesi de dedi panik ataktan olabilir dedi. O çünkü birçok şeye etki ettiği için vücutta psikolojik ama vücudunda sana bunu yansıtıyor. Hormonlar farklı türde çalıştığı için bu biraz da savaşta da kaç mekanizması oluyor. O mekanizmayı siz ayarını zamanla bozuyorsunuz. Ha benim niye tetiklendi? Benim iş yükü çok fazlaydı. Çok fazlaydı. Şimdi ben birebir ders de veriyordum. Hani tam istediğim gibi ise sadece birebir ders yetecek size. Ama öyle olmuyor. YouTube'a yükleniyorsunuz. YouTube da istediğiniz gibi olmuyor. Ondan sonra gece bazen sabaha kadar ben YouTube'da video montaj yapıyorum. Atlıyoruz, uzak yerlere gidiyoruz. Yani o kadar emeğe karşı yani gene Allah şükür dersin ama hiçbir şeydi yani şeyimiz. Hatta bazıları şey diyordu, ben çok geriliyordum o zamanlarda. O diyor parayı kırdın bize cevap vermiyorsun diyor. O sırada cevap vereceğim tabii ki o kişiye duruma göre. Instagram'da binlerce mesaj birikmiş. Yani dönmeye çalışıyorsun. 50 tane mesaja abartmıyorum 4 saatte döndüm. Ben hani sağ ol nasılsın iyi misin diye cevap veremiyorum. Bir soru soruluyor. Bazen 10 dakika cevap vermek zorunda kalıyorum. Çünkü açıklamak zorundasın onu karşıdaki kişiye. Öyle bazen diyorlar işte parayı kırdım falan. Ben de o sırada maddi sıkıntı yaşıyorum. Yani gerçekten sıkıntı yaşıyorum o dönem. Sıkıntı yaşadığın zaman da biri böyle dediğinde bu sefer geriliyorsun. Şimdi özel ders veriyorsun. İnsanlar böyle kafasına göre iptal ediyor dersi. Ay sonu hesap yapıyorsun. Eksinin de eksisindesin. Çünkü çok fazla böyle iptaller yaşıyorduk.
Tabii çok bir şey diyemiyorsun arkadaşlar ama buradan izlerseler <laughs> benim için çok olumsuz bir şey oldu zaten. Hani o tarz şeylerden ben biraz da çok gerildim. Çok gerildim, çok sıkıntı yaşadım. Yani zamanla süreçte bu tarz şeyler işle beraber stresi vesairesi, o kadar emek harca karşılığını alma ve insanlar seni gerçekten bu işte aman aman götürdüğün işi gibi düşünüyor. O kadar böyle bir çelişki arada kaldım ki kolum sakat bir yandan ağrı kesici almadan bilek güreşi yapamıyorum. Ağrı kesici alsan sürekli böbreğini zorlayacaksın. Yani belli vücutta belli yerlerin fonksiyonlarını etkiliyor ister istemez. Oradan bir arada kalıyorsunuz. Hani ağrı kesici atayım diyorum, güç veremiyorsun. Bu sefer hemen matematikler başlıyor. Ağrı kesici alıyorsun, aynı kişiyi hiç zorlanmadan yeniyorsun. Ama sürekli ağrı kesici mi ben alacağım? Diyorlar bana niye yarışmıyorsun? Nasıl yarışayım? Ağrı kesici içinde psödoefedrin var. Uyarıcı etkisi var. Çıkıyor testte. Hani öyle bir arada derede kalıyorsun ki her yönden. Hem oradan hem buradan falan böyle derken biraz fazla baskı altında kaldım. Eşim bana hatta şunu diyordu. Bak diyor yapma. Hani bari evde bir şey yapma diyordu. Akşamdan sonra bir şeyler yapma, bırak. Hani belli saat aralığında sürekli elimde telefonda bir iş yapıyorum. Başka bir yere bir şeyler yapıyorum. Gece bazen 2'de Amerika'da bir genç arkadaş vardı. Ona ders veriyorsun. 2'de. 2'de ders bitiyor. Gece 2'de ders bitiyor. Ders veriyorsun. Şimdi sabahta kalkıyorsun. Başka bir işe gidiyorsun. Hani biraz anladığım kadarıyla takmamak gerekiyordu ve ben takmamayı öğrendim. Ama burada illaki dinleyen arkadaşlar arasında çok kişi vardır. Bu şekilde çok kafası yoğun, kafaya takan, uğraşan, didinen, karşılığını alamayan ya da farklı bir şeyde. Ben şunu çözdüm arkadaşlar. Bak 44 yaşındayım. Elinden gelmiyorsa bir şeyde, hani elinden geleni yapıyorsun ama senin kontrolünde değilse kafaya asla takmayacaksın. Ne olursa olsun. Eğer kafaya takıyorsan o an olmuyor ama sonra bir yerde patlak veriyor. Şimdi ben bu şekilde patlak vereceğini bilseydim çünkü inanılmaz kötü oldum. Yani panik atak yaşayanlar bilir zaten. Tabii tedavisi çok basit. Ben onun panik atak olduğunu öğrendim, rahatladım. Yani gene kötü hissediyorum ama gene rahatladım. Tamam dedim, bunu Allah'ın izniyle birkaç haftaya çözeriz Allah'ın izniyle. Hemen CD'leri dinledim. Allah şükür düzeldim. Ama şu an mesela 3 ay kadar hiç çalışmadım neredeyse. Yani neredeyse. Böyle çok nadir bir şeyler yaptım belli arkadaşlarla böyle. Tabii yetti mi yetmedi. Yetmesin. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü o an benim elimden o geliyor. Onu yapıyorum. Ve bunu yaptıktan sonra kafam daha rahatlamaya başladı. Bir şeyler daha aktif yapmaya başladım. Daha iyi yapabilmeye başladım. Ama düzeltemeyeceğiniz şeylerden ötürü kafanızı çok yıpratıyorsanız, yoruyorsanız, hani çabalıyorsun, çabalıyorsun, oluyor, olmuyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz çabalayacaksınız, elinizden geleni yapacaksınız. Takdir Allah'ın. Olmuyorsa o anda olmuyordur ama bir gün oluyor gene. Çünkü ben bunları çok yaşadım hayatımda. Şu an bilek güreşinde de çok takmıyorum. Şimdi Nurofen çok almamaya çalışacağım. En son Arda Bıyık'la beraber bir tane video çektik. Orada mecbur aldım. Yani almayacaktım, mecbur aldım. Baktım yine kollarım demir gibi hissediyorum. Hiç ağrımsızım kalmadı. Hiç sıkıntı yaşamadan antrenmanı bitirdik. Belki attım 50 tane maç. Türkiye dereceli kişiler de var aralarında. Hiç sıkıntı yaşamadım. Güç demiyorum. Sıkıntı yaşamadım. Ağrımsızım olmadı. Güzel hissettim böyle. Ama bundan sonra onu da almamayı düşünüyorum. Çok çok nadir durumlarda belki alacağım. Almamak önemli bu tarz şeylerde. Niye önemli? Çünkü sürekli ağrı kesici zamanla birçok fonksiyonu bozmaya başlıyor. Ben hep almıyordum ama yine de almamak gerekiyor.
Bazen haftada bir kere alıyordum, iki kere alıyordum ama çok da su içen birisi olmadığım için böbrek değerlerinin bazı şeylerde birazcık yüksek çıktı. O yüzden hemen kestim ben de ağrı kesiciyi. Çünkü çok su içmiyorum. Yani içemiyorum su çok fazla. İçmeyince de böyle şeyler daha fazla etki hissettiriyor vücutta. O yüzden arkadaşlar son olarak biraz zamanınızı aldım ama bu kadar mesaj geldi. Biraz anlatmak istedim durumu. Bu YouTube konusunda da şimdi geçen herhalde 80 gün aşağı yukarı üzeri bir tane video attım. Attığım video, aslında önce bunu atacaktım. Bu videoyu atacaktım. Hani durumu anlatmak için ama dedim onu atayım, başlayalım bir yandan. Çünkü o videoyu çekmiştim zaten. Montajını da yapmıştım. YouTube'da hazır bekliyordu. Hemen hızlı hızlı attım. Şimdi şöyle bir durum. YouTube'da arkadaşlar like tuşu, yani beğenme tuşu ya da dislike tuşu hiç fark etmez. Bunu normal izlerseniz videoları, izlediğiniz videoyu attığınız takdirde YouTube bunu etkileşim olarak saydığı için sizi başka insanlara gösterip büyümenizi sağlıyor. Yani bizim ne yapmamız, ne yaptığımız hiç önemli değil. Yani ben ne kadar iyi ya da kötü içerik yapayım hiç fark etmiyor. Seyirciyle etkileşim halinde olduğumuz takdirde tamamıyla işler değişiyor. Yani seyirciyle etkileşim haline girdiğiniz zaman YouTube size önermeye başlıyor, kanalınız büyümeye başlıyor. Ama yorumlar, like ya da dislike tuşu, yani beğen ya da beğenme tuşuna seyirci basmadığı takdirde çok fazla olmuyor. Mesela en son premier olarak yayınladım. Canlı gibi böyle insanlar izliyordu aynı anda. En son videoyu birkaç gün önce paylaştığımda. Orada mesela bayağı bir olumlu yorum vardı canlı yayın kısmında. Ama bir tane mesela like tuşu yoktu. Bir tane hep sıfırdı. Çünkü insanlar video izliyor bir yandan. Ve bunu biz de yapıyoruz. Yani izlerken bir yandan odağımızdan kaçabiliyor. Hatta orada bir arkadaş sağ olsun, buradan selam olsun. İzlerse o da. Hocam diyor hakkınızı helal edin diyor. 2,5 yıldır izliyorum sürekli diyor ve abone değilmişim dedi. <laughs> Yani bunlara baktığınız zaman abone olayı şeyi etkilemiyor. İnsanlara gösterimi etkilemiyor ama bizim motivasyonunu çok etkiliyor. O yüzden abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda da inşallah beğen tuşuna ya da beğenmezsiniz olabilir. Bu çok normal bir şey. Ya da dislike tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Dislike'a bastığınızda da o videoyu biz bakarız. Yani neyi eksik yaptık? Biraz daha düşünürüz böyle bir şey demek eksik yaptık ki beğenmedi arkadaş. O da mantıklı bir şey aslında. İyi bir eleştiri bizim için. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ettim. Biraz zamanınızı aldım. Bundan sonra inşallah birçok video ile dönüş yapacağım ama çok profesyonellerle böyle çok atmayı düşünmüyorum. Çok iyi adam varsa, çok çok iyiyse belki şey yaparım. Ağrı kesici alıp atabilirim ama o da çok nadir olur belki ayda bir kere. Belki daha fazla uzun süre. Çok ağrı kesici almayı düşünmüyorum çünkü. Genelde sokaktaki arkadaşlarla, kendine güvenenlerle varsa öyle atabiliriz. Meydan okuma maçları bizim için güzel olur. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.